yedi yüz elli yıllık bir otacı kültürümüz var. Yani şimdi siz doğada yetişen e, bitkilere, bunlara çer çöptür, bunlar koca karı ilaçlarıdır, e, bunlar ottur demek çok yanlış bir şey.
Hı hı. Evet.
Çünkü bakın en acı gerçeğini söyleyeyim size. Bugün kızgın avrat otu olarak bilinen Karadeniz bölgesinde ve Ege bölgesinde yetişen bir bitkidir bu. Atropa belladonna. Türkiye'den gider ve bize atropin olarak en pahalı ilaç olarak geri döner. Bunun dışında Viscum album dediğimiz işte ökse otu vardır. Türkiye'den gider bize viskumin olarak geri döner. Başka bir örnek vereyim. Çiğdem çiçeğidir. Bizden gider bu çiçek ve F M F hastalarının kullandığı kolşisin ilacı olarak bize geri döner.
Hı hı.
Kolşisin ana etkin maddedir.
Hı hı.
Veyahut da sulforofen bizden gidiyor, bunun bitkisi bize sulforofen olarak geri dönüyor. İşte bizden bitki gidiyor, bize kuversetin olarak işte bu yakışıklı kutular içerisinde eczanelerin vitrinlerinde e, bize geri dönüyor.
Hı hı. Evet, söylediğiniz gibi e, varsa eğer faydası olan bitkiler, bunları bilmemiz lazım ve sizin gibi gerçekten uzman isimlerden bunları dinlemek lazım. Öyle de yapacağız. E, ama söylediğim gibi bu e, bitki uzmanları şifa mı dağıtıyor yoksa şarlatanlık mı yapıyor tartışmasında gene stüdyomuzda e, bir konuğumuz vardı. Değerli bir tıp profesörü, Profesör Doktor Bingür Sönmez. E, ona da yöneltmiştik bu soruyu. Bakalım e, neler söylemiş bu konuyla ilgili.
Bence Sayın Saraçoğlu bir dahidir. Kendisi bir kimya mühendisidir. Yaptığı işi çok iyi biliyor. Özel sohbetlerimizde edindiğim izlenimi söyleyeyim size. E, yaptığı işi bilerek yapan, bilimsel olarak yapan ender insanlardan birisidir. Bence yap, yaptığı şeyin hepsinin dozunu, kullanış şeklini, uzun dönemdeki sonuçlarını takip eden, bilen benim gözetimimde bir bilim adamıdır. Ee, seçtiği yolu kesinlikle öneririm, tavsiye ederim. Bence Saraçoğlu bir dahidir.
Evet.
Dahi dedi sizin için <laughs> Profesör Sönmez.
Allah razı olsun.